Merhaba. Sesinizi tam anlamıyla kontrol edebilmek ister misiniz? Daha güçlü, net ve etkileyici bir sesle konuşmak ve şarkı söylemek mi istiyorsunuz? O zaman karın solunumunu doğru kullanmayı öğrenmelisiniz. Abdominal solunum almadan sesinizin gerçek gücüne ulaşamazsınız. Çünkü diyafram vücudumuzdaki en güçlü ve en kalın kas demetidir. Nefes aldığınızda aşağıya doğru hareket eder, akciğerlerin alt kısmına kadar hava dolmasını sağlar. Ancak unutmayın, hava doğrudan diyaframa dolmaz. Diyaframın her hareketi nefesimizi ve sesimizi kontrol altında tutmamızı sağlar. Peki şarkı söylerken ve konuşurken neden diyaframı kullanmalıyız? Çünkü karın ve diyafram kasları iç basıncı kontrol etmemizi sağlar. Böylece sesimiz daha güçlü, sağlam ve etkili çıkar. Doğru nefes kontrolüyle yorulmadan, çatlamadan ve en iyi ses kalitesine şarkı söyleyebilirsiniz. Şimdi sesinizin sınırlarını aşmaya hazır olun. Kendi sesinizin gücünü keşfetmek için ilk adımı bugün atın. Sesiniz sizi ifade eden en güçlü araç. Onu keşfedin, geliştirin ve dünyaya duyurun.